Herkese merhabalar. Aromatik Diyet Yaşam YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Ben diyetisyen Hatice Kübra. Bu videomda sizinle yöresel yemekler köşemizden bu ay Sivas kömbesini yapacağız. Sivas bizim kendi memleketimiz. Dolayısıyla tarifi anneannemden alacağım. Birlikte sizinle arayıp tarifi alacağım. Daha sonrasında da sizinle birlikte yapacağım. Küçükken annem çok yapardı. Ben de hep onu izlerdim. O yüzden yapabileceğimi düşünüyorum. İlk defa sizinle yapacağım. İnşallah başarılı olur. Ülkemizin her bir yöresinin yemekleri gerçekten çok güzel. Bu yüzden inşallah her ay farklı bir yörenin tarifini bu işin daha iyi yapan, yıllardır yapan büyüklerimizden alarak yapmaya devam etmek istiyorum. İnşallah sizler de beğenirsiniz. Geçen ay Gaziantep'in erik tavasını yapmıştık. Yukarı bir yere onu da bırakırım. Yeni gelenler için ve daha önce izlemeyenler için oradan bakıp tıklayarak izleyebilirsiniz. Onu da çok beğenmiştim. Şu an erik var mı hala bilmiyorum ama denemek isteyenler deneyebilir. Evet, şimdi arıyorum arkadaşlar. Bakalım. Daha önce de hiç arayıp haber vermedim. Köyde hayat düzeni biraz daha farklı oluyor. Umarım açarlar. Şöyle hoparlörü de alalım. Ben de iyiyim çok şükür. Ne yapayım, evdeyim. Şimdi yemek yapacağım da senden tarif almak için aradım seni.
Evde He?
Senden tarif almak için aradım. Yemek tarifi.
Kömbe tarifi mi?
Evet, ne kadar un koyuyorsun, ne yapıyorsun?
Ha, şu patates kömbesi mi?
Valla patatesli mi oluyor, kıymalı mı oluyor? Hangisi, nasıl yapıyorsun sen?
Ben o patatesi kızım işte patatesi pişiriyorum, ne diyorum.
Tamam.
Ondan sonra soğan doğruyorum, kavurma koyuyorum, et biliyor musun?
Tamam, kaç patates koyuyorsun anneanne?
Et koyuyorum, tuz atıyorum, biber atıyorum, reyhan atıyorum.
Ha, o ne güzel.
Ondan sonra şey de atıyorum, kekik.
Tamam.
Ondan sonra da hamurumu yoğuruyorum azıcık. Hamuru açıyorum.
Tamam.
Tereyağı koyuyorum, kıvırıyorum yumağına biliyor musun? Ondan sonra az mayayla yapayım, hafif maya kabartayım, hafif koyuyorum.
He, ben de. Tamam, şimdi peki
Ondan sonra da hamuru yoğurursun, tuzuna da yoğurursun.
tamam.
Ondan sonra da güzel onu hamuru yoğurandan sonra açarsın. Şeylecik yağ koysun, tereyağı kıvırırsın.
Tamam.
Yani kıvırırsın, ondan sonra yumak alır kömbe edersin.
Yani o kıvırdığımı tekrardan yumak haline getiriyorum.
Geri kıvırıp yumak haline getirirsin.
Peki ölçüleri nasıl yapayım anneanne? Mesela unu ne kadar kullanayım? Sen 5-6 bardak kullanıyor musun?
Vallahi onu şeyini kullanmıyorum. Ben bir kömbelik olursa bir ecik koyam, bir de tas su koyuyorum, kararlaştırıyorum.
Sen göz kararı yapıyorsun.
Karar yapıyorum, öyle ben kiyoş biliyorsun da göz kararı yapıyorum, iki yumaklık.
<laughs> Tamam. Bir sorayım dedim.
Merak etme sen yap, kuzum yapsın, güle güle ye.
Tamam. Tamam, sağ olasın. Dedeme çok selam söyle.
Bir tepsi edersen, bir tepsi edersen yersin.
He, şey yaparım, buzluğa atarım kalanını da. Öyle düşündüm, artanı da.
He, olsun bir şey olmuyor. He.
He, sonra ısıtırım.
Ben de öyle tamam, ben öyle buzlu olursa çörek fazla bir şey olursa koyuyorum.
2 gün sonra çıkartıyorum, gözüm koyuyorum. Şuraya koyuyorum.
Tamam. Tamamdır. Çok teşekkür ettim anneanneciğim. Çok öpüyorum seni ellerinden.
Şey yavrum güle güle ye.
Sağ olasın.
Allah işini rast getirsin.
Amin amin inşallah. Evet, anneannemden tarifi aldık arkadaşlar. Şimdi hamuru yoğuracağım. Hamur malzemelerini size göstermek istiyorum. Bakın şurada şöyle yaklaşık 3 su bardağı kadar beyaz un koydum. 2 su bardağı kadar da tam buğday unu koydum. Zaten un çok göz kararı ayarlanabilen bir şey. <laughs> Anneannem de zaten söyledi. Duruma göre, kaç kişiye yapacağınıza göre değişebilir tamamen. Ben tahminime göre 5-6 su bardağının yeteceğini düşünüyorum. Çünkü çok büyük bir tepsimde yok zaten. Bu şekilde unun da içerisine tuzunu attım. Yaklaşık yarım çay kaşığı kadar tuz ekledim. Çok tuzun da yani fazla olmasına gerek yok zaten. İçine de hazırladığımız içine de koyacağız. Bu şekilde mayayı karıştırmak için de küçük bir tahta kaşık getirdim. Demir kaşıkla karıştığı zaman mayanın etkinliği azalıyormuş. Bu yüzden siz de tahta kaşık kullanırsanız daha çok verim alırsınız. Bu şekilde. Şimdi şuradaki sularda da büyük su bardağını yine hamuru yoğururken kullanmak için getirdim. Ilık normal sıcaklığı. Şuradakinde bir çay bardağı sıcak suyu da mayayı karıştıracağım. Mayayı da şöyle göstereyim. İçerisinde 1 yemek kaşığı silme olarak şekerimiz var. 1 yemek kaşığı 10 gram, yani zaten şu küçük paketlerden de kuru mayamız var. Bu şekilde. Bunu şimdi şuradaki çay bardağındaki birazcık sıcak olunca su daha iyi kabarıyor. Normal ılık su da kullanabiliyorsunuz ama ben sıcak su, çaydan kalan artan sıcak su vardı. Onu değerlendirmek istedim. Bu şekilde şimdi hemen hamurumuzu yoğuralım. Mayanın suyunu ekledim arkadaşlar. Bunu şimdi ağzını streçleyeceğim. Bu şekilde bir 15 dakika bekleyecek. Aslında yarım saat beklerse daha güzel kabarıyor. Zamanla göre siz kendiniz ayarlayabilirsiniz. Şimdi maya beklerken ben kömbenin içi için hazırlık yapacağım. Onları da zaten birazdan paylaşırım. Mayamız böyle kabardı. Bir 15 dakika bekledi. Hava da sıcak zaten. O yüzden kabarmaya çok müsait bir ortamı var. Hemen şimdi mayayı dökerek hamuru yoğuralım. Hamurun ortasını bu şekilde çukurlaştırdım. Şimdi içine mayayı dökeceğim. Bir su bardağı ılık su almıştım yanıma. Yetmezse zaten biraz daha su ekleyeceğim yoğururken. Şimdi böyle yavaş yavaş unu karıştırıyorum. Hamuru yoğurdum. Şu şekilde bayağı güzel, artık ele yapışmayacak kıvama geldi. Şimdi ben içini hazırlarken sizinle birlikte hamurumuz da iyice mayalanacak, şişecek. O zaman daha güzel olacak. Bu şekilde. Bu arada normal tarifi anneannem beyaz unla yapıyordu. Ama ben birazcık tam buğday unu kattım. Çok fark edeceğini düşünmüyorum. Çünkü yine ağırlıklı olarak beyaz un. 3 su bardağı beyaz un, 2 su bardağı tam buğday unu şeklinde ayarladım. Umarım istediğimiz gibi olur. Hamurumuz mayalanırken ben şimdi size içine kullanacaklarımızı göstereceğim. Şöyle yaklaşık 100 gram, 100-120 gram kadar kıymamız var. Daha fazla da koyabilirsiniz. Ben hani az yapacağım için birazcık kıymayı azalttım. İçinin malzemelerini siz artırabilirsiniz. Ben küçük tepsiye yapacağım için birazcık daha az tuttum. Siz yine göz kararı içini buna göre ayarlayabilirsiniz. Bu dediğim gibi 120 gram kadar falan bir kıymamız var.
Normalde 200 gram kadar kullanılıyor. Şöyle bir büyük soğanı ince yemeklik olarak doğradım. Siz yine ona göre soğanını ayarlayabilirsiniz. Soğan zaten genelde standart oluyor. Eti artırırsınız ama soğanı çok artırmanıza gerek yok. Şurada da 2 tane küçük haşlanmış patatesimiz var. Haşlanmış patatesleri rendeledim. Bunu da yine kıymayı kavurduktan sonra üzerine ekleyeceğim. Patatesleri çok aşırı pişirmenize gerek yok. Benimki normal pişmişti ama daha az da pişirebilirsiniz. Hatta pişirmeden de rendeleyip koyabilirsiniz. Yani sizin tercihinize kalmış. Zaten fırında pişecek çünkü yemek. Kömbenin içine baharat olarak da karabiber, nane ve fesleğen ekledim. Anneannem reyhan koyuyormuş. Benim reyhanım olmadığı için nane, fesleğen ve karabiber koydum. Baharat tamamen sizin tercihinize kalmış. Kırmızı pul biber veya toz biber de ekleyebilirsiniz. Tamamen sizin damak zevkinizle alakalı. Ama nanenin ve reyhanın gerçekten çok yakışacağını düşünüyorum. Zaten küçükken hep annem yapardı. Çok severek yerdik. Bir de şurada da salçamız var. Yine salçayı kullanmak istemeyen kullanmaya da bilir ama bence lezzet veriyor. Patatesle kıymayla çok yakışıyor. Hamurumuz kabarırken şimdi içine hazırlıyoruz kömbenin. Kıymaların rengi dönecek. Daha sonra soğanı ekleyeceğim. Daha sonra patatesi, salçayı ve baharatları ekleyeceğiz. İç soğurken de biz hamur olmuş oluyor zaten. Bayağı da kabardı. Hamuru açacağız. Kömbeyi hazırlamaya başlayacağız. Kıymanın rengi dönmeye başladı. Şimdi soğanı ekleyeceğim. Anneannem kavurma kullanıyormuş. Eğer dolabınızda, buzluğunuzda kavurmanız varsa onu da kullanabilirsiniz. O da gayet güzel olacaktır. Bu arada kıymayı da az yağlı dana kıyma kullandım. Yani çok aşırı yağlı olmasına gerek yok. Orta yağlı veya az yağlı yeterli olur. Soğanla kıyma da kavruldu. Birazcık zaten soğanlar pişmeye başladı. Tam bu aşamada patatesi de ekliyorum. Bu şekilde. Patatesi ekledik. Birazcık da patates de pişti. Şu anda salçayı da ekleyelim. En sonunda baharatları ekleyip kapatacağız. Baharatların çok aşırı içinde pişmesine gerek yok. Son olarak üstüne ekleyeceğiz sadece. Dediğim gibi salçayı, baharatları ekledim. Bakın şu şekilde içimiz hazır. Salçayı ben yaklaşık 2 yemek kaşığı kadar koydum. Fazla sevenlerin daha fazla koymasına gerek yok. Gayet iyi oldu. Ama daha az koymak isterseniz 1 yemek kaşığı da kullanabilirsiniz. Ben açıkçası hazır salça olduğu için biraz daha tadının gelmesini istediğim için o şekilde yaptım. Rengi koyu görünüyor ama maalesef hazır salçaların çok tadı olmuyor. O yüzden bu şekilde koydum. Bakın arkadaşlar, hamurumuz gayet güzel kabardı. Şimdi bunu iki parçaya böleceğiz. Bir üstü bir de altı için yumak haline getireceğiz. Şimdi bakın bu şekilde yumağımızı ikiye bölelim. Şöyle eşit iki yumak yapacağız.
Şu şekilde iki tane eşit yumak yaptım. Bu arada malzemelerde göstermeyi unuttum. Şimdi bunu açacağız. Arasına tereyağı sürüp tekrardan yumak haline getirip ikinci kez tekrardan açacağız. Hemen yapalım. Ben de ilk defa yapıyorum zaten. Bakın şimdi şöyle bir kaba taslak açtım hamuru. Şimdi içine yağ ekleyeceğiz bunun. Daha sonra tekrardan yumak haline getirip bir daha açacağız. Böyle tereyağını ekledim. Şu şekilde içine şöyle birazcık gezdiriyorum. Bayağı elimde yağ değdirdim artık. Bu biraz böyle Sivas katmerini anımsatıyor. Tabii ki onun kadar yağlı değil ama şu şekilde böyle rastgele yumak haline getiriyorum. Bunu şimdi tekrardan açacağım. Şimdi bakın şu şekilde birazcık da unlayalım. Az önce yağı yedirdiğimiz yumağı tekrardan şöyle tepsi boyutuna getireceğim. Şimdi ilk tereyağlı yumağımı tekrardan açtım ve tepsinin dibine koydum. Şimdi ikinciyi açacağım ama şu an içimizi de koyacağız önce. Bakın güzelce içimizi de yaydık. Şimdi diğer hemen yumağı açıp bunu da üzerine koyacağım. İşlemi tekrardan göstereyim. Şöyle tereyağımız zaten sıcakta bayağı bir eridi dışarıda. Bizim için daha iyi. Şu şekilde. Bu sefer elimle yumağı birazcık genişlettim. Çünkü zaten <laughs> tekrardan bozduğumuz için merdane ile açmamıza gerek yok. Şu şekilde içine böyle yayıyoruz. Daha sonra bunu da birazcık eliniz kirleniyor ama yapacak bir şey yok. Sonuçta lezzetli olması için bunu yapmamız gerekiyor. Eskiler bu şekilde yapıyorlar. Normalde hani ben de şeyi düşündüm. Hamuru yaparken de katsak tereyağını olur muydu? Ama öyle olsa onlar da onu düşünürdü diye düşünüyorum. Demek ki bu şekilde daha lezzetli oluyor. Böyle güzelce yedireceğiz. Tekrardan biraz yoğurur gibi şekil vermeniz gerekiyor şu şekilde. Tereyağını koyunca çünkü bayağı bir hamur kendini salıyor. Bakın ikinciyi de açtım. Şimdi bunu da birazcık içine tam buğday unu koyduğum için hamur yırtılıyor. Çok dikkatli bir şekilde tepsinin üzerine alacağım ve şeklini vereceğim. Şimdi şöyle birazcık üzerine yağlayacağım. Normalde yumurta da koyabilirsiniz. Yumurta, yoğurt ve zeytinyağını da karıştırarak koyabilirsiniz. Ben yumurtayı çok sevmiyorum bu tarz şeylerin üstünde. Aslında güzel bir görüntüsü oluyor ama çok aşırı sevmediğim için kullanmadım. Siz dediğim gibi çırparak kullanabilirsiniz. Ben şöyle sadece zeytinyağı sürüyorum. Kömbeleri dilimledim. 150 derecede fırında yavaş yavaş pişecek. Tahminime göre bir 50 dakikayı bulur 150 derecede olduğu için. Son zamana doğru birazcık artırabilirim üzerinin kızarması için.
Kömbemiz pişti. Nasıl pişirdim? 50 dakikada gerçekten bir 35-40 dakika bekledi. İçini çekerek pişti. 50. dakikadan sonra bir altını bir üst ayarına getirerek altının ve üstünün de güzelce pişmesini sağladım. Yani şöyle bir 1 saat, 1 saat 5 dakikada falan pişti açıkçası. Biraz uzun sürdü. O da dediğim gibi kalın olduğu için. Şimdi bu kömbeyi içerisine patates ve kıyma koyduk. Nasıl kullanabilirsiniz? Öğün olarak yanında bol salata, yeşillikli bir salata ile ve ayranla tüketebilirsiniz. İçerisine patates koymak istemeyen koymaya da bilir ama anneannemin tarifi bu şekilde olduğu için ben tarifi bozmak istemedim. Tam buğday unu koydum. Sadece hani tarifin içinde unu birazcık değiştirmiş oldum. Siz isterseniz beyaz unla da yapabilirsiniz. Zaten böyle şeyleri çok fazla her zaman sık tüketmek de iyi değil. Ara ara kullanabiliriz. Sizler nerelerden takip ediyorsunuz? Hangi yörelerin yemeklerini görmek istersiniz? Veya sizin kendi memleketinizin değişik böyle farklı olduğunu düşündüğünüz bir yemeği varsa ben onları da yazarsanız yorumlar kısmında çekmek isterim. Kendim bilmiyorum ama yine arayıp sorarak, öğrenerek yapabiliriz diye düşünüyorum. Videomu beğendiyseniz beğen butonuna basarsanız ve kanalıma abone olursanız çok sevinirim. Bir sonraki yöresel yemek videomuzda ve başka videolarda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın.